Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kahramanmaraş Merkez Hayvan Borsası'ndayız. Şöyle sizler için kısa bir video hazırlayacağım. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Dayı kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne kadar bu ineğin fiyatı?
Buna 110 lira istiyor abi.
Buzağı bunun buzağısı mı?
Kendim buzağısı.
Kendinin değil mi? 110 bin lira. Sütü nasıl bunun?
27-28 diyorlar abi.
Yani 30 kiloya yakın. Buzağlı.
Zaten abi 27-28 kilo.
Buzağı emdikten sonra 27-28 kilo süt veren bir inek arkadaşlar. 110 bin lira fiyat isteniyor. Şöyle burada yine birkaç tane tosunumuz var, düvemiz var. Şu buzağlı ineğe 110 bin lira fiyat isteniyor. Bu düveyi de arkadaşlar 30.500 liraya pazarlığı bitmiş. Güzel bir düve. Maşallah. 30.500 liraya satılmış bu düvemizde. Şu buzağıya ne istiyorlar Bilal emmi?
27,5.
27.500. Yani şu düve 30.500'e pazarlığı bitmiş. Şu düveye de 27.500 lira. Daha düve değil aslında, buzağı. 27.500 lira fiyat istiyorlar arkadaşlar. Fiyatlar yüksek. Özellikle büyükbaş fiyatları. Yani şu düveyi gayet ucuz almışlar. 30.500 liraya, yani 30.000 liraya. Bayağı güzel bir fiyat almışlar. Çünkü yarı yarıya küçük olanları 27.500 lira fiyat isteniyor. Ne kadar bunun fiyatı dayı?
Vallahi satmaya getirdik alırsan.
Yani satmaya getirdin de fiyat ne? Ne kadar istiyoruz fiyat dayı?
Bu mu?
He.
39 kağıt al, 40 falan dedi. 40'tan fazla değil.
39.000 lira. 40 bin lira istemişler. 39 bin liraya verecekler. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Dayı fiyatı ne bu arkadaşın?
62 lira baba.
62 bin lira. Videosunu alayım ya.
He?
Videosunu alayım diyorum.
Al baba.
Maşallah güzelmiş tosun. 62 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Güzel bir tosun. Şöyle.
Yani az önceki baktığım mallara göre çok güzel. İster beslemelik, ister kasaplık ama beslemeye birebir. Burada hayvan çok maşallah. Kahramanmaraş'ın büyükbaş bölümü de küçükbaş bölümünü aratmıyor. Göksu'na göre yine gayet güzel. Burada yine bir güzel bir inek var. Maşallah. Eti yerinde, sütlü değil ama az bir sütü var. Yine de güzel bir inek. Dayı fiyat ne istedik buna?
Böyle 45 lira.
45.
Bağla gülüm bağla. Yok fazla işte.
Ufak bir erkek tosun 45 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Yani şöyle baz alacak olursak buradaki büyük tosun 62 bin lira. Buradaki ufak erkek tosun 45 bin lira. Yani fiyatlar çok değişiyor ama tabii malına göre fiyat isteniyor. Tabii bu biraz ufak, pahalı. Piyasa şu anda çok yüksek. Burada da bir erkek tosun var. Burada da yine güzel bir tane tosun var. Şu tosuna, küçük tosuna 45 bin lira fiyat isteniyor. Maşallah burada da güzel damızlık bir boğa var. Çok güzel. Şöyle bunun videosunu da almış olalım arkadaşlar. Yani bir ton rahat gelir. Güzel bir boğa. Maşallah diyelim. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Teşekkür ederim.